Merhabalar Tuz Gölü T V takipçileri. Şu anda Eskil'in Gümüşdüğün köyündeyiz. Yaklaşık merkeze, yani Gümüşdüğün köyüne dört kilometrelik bir mesafede tarım arazisinde burada bir yükselti olan sırtın yanında oluşan bir obruğun yanındayız. Bu obruk Eskil merkeze, e, en yakın oluşan obruklardan birisi. Yani eski sınırlarında da artık obrukların oluşmaya başlaması bizim Eskil bölgesi için korkunç bir tabloyu gözler önüne seriyor. Şunu söylemek lazım ki bu bölgedeki tarım arazilerinin ve Eskil'in tamamındaki tarım arazilerinde kullanılan suyla birlikte yeraltı su kaynaklarının azalması yer altında boşluklar meydana getiriyor ve bu sene olan iyi yağışlarla birlikte de Eskil bölgesindeki, e, üst zeminin yumuşaması bu obruklara, bu, bu obrukları tetikliyor. Bu sene, e, maalesef ki bölgemizde buna benzer haberleri çok fazla duyabiliriz, obruk haberlerini. Bu acı bir tablo, Eskil'imizin, bölgemizin geleceği için, tarımız, e, tarımın geleceği için gerçekten acı bir tablo. Buradan yetkililere şunu söylemek istiyorum. E, bu obrukların çoğalmaması, bir mantar gibi çoğalmaması için lütfen sizler de, e, bu bölgenin su kaynakları açısından zenginleşmesi adına projelerinizi geliştirmeye başlayın.
Yeraltı sularının karbondioksit ile birleşmesi sonucu karbonik asit oluşur. Bu karbonik asit de kireç taşının yoğun olduğu bölgeleri zamanla aşındırarak yer altında boşluklar oluşmasına neden olur. Bu boşlukların daha sonra da çökmesiyle obruklar oluşur. Aksaray'ın Eskil ilçesinde e, ikinci defa böyle bir obruk oluşuyor. Daha önce bizim komşu ilçemiz Karapınar'da birçok obruk oluşmuştu. Konya Kapalı Havzası'nda toplam iki bin iki yüz yetmiş tane obruk bulunmaktadır. Bu sene yağışların, kar yağışı ve yağmurun bol olmasıyla yer üstünden bir baskı oluşturmasını tahmin ediyoruz. Bu da obrukların daha, daha da çoğalacağını bekliyoruz.
Çoğunluk şuraya doğru inmiş toprak. Hani gördüğün gibi ve şu bölümlerde de bak katman katman kırıklıklar var. Fark, fark ettiğin gibi.
Şu dedikleri kireç taşı şeyi orası, yani kireç taşı şurası. Şu, e, şu kuf, kuflu gibi yerde büyük ihtimal hani karbondioksitin yeraltı suyları birleşince karbonik asit oluşuyor.
Bu kireç taşı olarak geçiyor değil mi şimdi?
Orası asitli gibi zaten.
Hmm. Anladım.
O asit de bunu çözünce
Bu sene sence de bu yağan kar ve yağmur, e, bu şeyleri tetikliyor mu?
valla bizim Eskil'de daha önceden Güneşli köyünde Karapınar sınırında oldu.
Obrukları. Evet.
Bu Eskil'deki ilk obruk.
Evet.
Eskil merkeze de yakın. Orada oluşmuş. Hı hı.